Evet, çekimlerimize yine buradan devam ediyoruz. Dövet ve Kışla mevkisi arasındayız. Evet, buraya Gültekin Erdoğan abimiz de ev yaptı. Hayırlı olsun. Allah güle güle oturmayı nasip etsin. Çok iyi bir şey. Ama yer olarak ben doğru bulmuyorum. Yani bunu Rüşen Erdoğan abimize de belirttim. Buranın arkası heyelanlık bölge. Ben güvenemiyorum ama arkadaşlar güvenip, abilerimiz güvenip yaptı. İnşallah ileriki yıllarda sıkıntı yaşamazlar. Evet. Bu derede bizim işte alabalık tuttuğumuz dere burası. Buradan konalara kadar balığa gider balık tutarız. Evet, Rüşen Erdoğan abimizin evi burası. Hayırlı olsun diyoruz ama gerçekten heyelanlık bir bölge burası. İnşallah sıkıntıya kalmazlar. Karşıda kışla. Bir önceki videomuzda bunun anlatımını yapmıştık. Tekrar bir daha yapmamıza gerek yok. Şimdi anlattığımız yeri geçerken müzikte veremiyoruz ama bir, biz de Türkiye'de fazla bilmiyor ki söylüyor ya. Biz söylüyor yani. Karşıda da var vardı naydanam. <laughs> Bunlar bizim çocukluğumuzda yaylada oynarken söylediğimiz türküler ama tek başına olmuyor yani. Burada üç beş arkadaş olsa güzel olur. Kışın buralar açığı önerdi. Buralar yollar kapanırdı. Biz köyde imece usulü gelip bu yolları açardık. Önceden devletimizin imkanları bu kadar yoktu. Kar yağdığı zaman iki ay, üç ay yolumuz kapalı kalırdı. O zaman köyde insanlar çoktu. Kazma kürek gelip insanlar el birliğiyle buraları açar. Öyle ulaşım sağlanırdı. Evet, buraya karşısı Puçat çayırları. Ama şu yapraklar, kavaklar sararmış, çok güzel gözüküyor yani.
Buralarda heyelan olmuştu işte altmış altı yılında heyelan olmuş bu Boşnak dediğimiz yerden aşağı bu sırt vardı. Burayı daha yüksekti de ama şimdi